Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Allah'ın benimle gönderdiği hidayet ve ilim yağan bol yağmura benzer. Bu yağmurun yağdığı yerin bir bölümü verimli bir topraktır. Yağmur suyunu emer, bol çayır ve ot bitirir. Bir bölümü suyu emmeyip üzerinde tutan katı bir yerdir. Allah burada biriken sudan insanları faydalandırır. Bu sudan hem kendileri içer, hem hayvanlarını sular ve hem de ziraatlerini yaparlar. Ve yine bu yağmurun yağdığı öyle bir yer daha vardır ki orası düz ve kaypaktır. Ne suyu üzerinde tutar ne de herhangi bir ot bitirir. İşte bu örnekler Allah'ın gönderdiği hak din İslam'ı anlayan, benimle gönderdiği hidayet ve ilimden faydalanan, onu hem öğrenen hem de öğreten kimse ile buna kulak asmayan ve benim getirdiğim hidayeti kabul etmeyen kimselerin misalidir.